Çok değerli sevgili öğrencilerim ve velilerim. Bugün ders için karşınızda değilim. Bugün biliyorsunuz birinci dönemi bitirdik, karnelerimizi dağıttık. İkinci dönemin Mart ayında maalesef Covid on dokuz sebebiyle sizlerden ayrıldık, okulumuzdan ayrıldık. Yani belirli bir süre üç ay kadar sizlerden ayrı kaldım. Normalde bizim bugün karne vermemiz gerekiyordu. Biliyorsunuz her çocuğun, her öğretmenin en neşeli, en aktif, kalbinin pırıl pırıl attığı gün karne günüdür. Gönül isterdi ki bugün sizlerle yan yana olayım, beraber olayım, karnelerinizi süslemiş olayım, fiyonklar takayım, resimler çizeyim, ne bileyim güzelleştireyim, en güzel karneleri sizlere sarılarak sizlerin elinize verelim. Bugün güzel şarkılar, türküler söyleyip okulu öyle kapatmayı çok isterdik. Ancak biliyorsunuz ülkemizde Covid on dokuz sebebiyle hem ülkemizde hem dünyada çok ciddi bir salgın yaşandı. Bu salgından dolayı da bütün ülkelerde eğitime belli bir süre ara verildi. Bizler de bu eğitime ara verilmesinden oldukça etkilendik. Ne yapalım? Her zaman hayat istediğimiz gibi olmuyor. Her zaman istediğimizi elde edemiyoruz. Bazen istemediğimiz bir anda, hiç beklemediğimiz bir yerde böyle eğitim hayatımız bir kesintiye uğruyor. Olsun, onda da sorun yok. Bu dönemde biliyorsunuz sizler de bizler de sanki okullarımız varmış gibi ne yaptık? Derslerimize çalıştık, eğitim öğretime devam ettik. Her gün hemen hemen birlikte olduk. Ee, bize bir şeyler kazandırdı bu dönem. Ha şöyle diyeyim, her kötü dönemin illa da kötü sonuçları olacak diye bir kural yok. Ders çıkartmasını bilen insanlara kötü günlerinde mutlaka mutlaka olumlu sonuçları, olumlu ders çıkarılacak alanlar vardır. Nedir bunlar? Mesela ben hayatımda YouTube nedir, ders anlatmak nedir, video çekmek nedir bilmiyordum. Şu anda hemen hemen bu işin uzmanı oldum diyebilirim. E, sadece öğrencilerimle yüz yüze ders anlatma benim ilgi alanımdayken, bildiğim tek öğretmenlik şekli bu iken, kurallar, e, olaylardan dolayı kader bizi bir noktaya getirdi. Sizlere ulaşmak için ders anlatma yöntemini seçtik. E, bu da bizim için bir artıdır. Gelelim size. Sizler de sadece öğretmenin olduğu yerde birileri size öğrettiği zaman bir şeyler öğreneceğinizi düşünüyordunuz. Eğitim nedir dediği zaman hemen hemen her çocuk öğretmenin öğrettiği şeyleri sınıfta öğrenmek diye tanımlayabilirdi. Ama biliyoruz ki artık bu iş böyle değil. Her çocuk Annesinden de, babasından da, televizyondan da, özellikle E B A T V bu konuda mu-, e, muazzam şeyler, muhteşem ürünler üretti. Onlara da teşekkür ediyoruz. Üreticilerine, emek verenlere, içerik üretenlere. Ne yaptık? Kendi kendimize yetmeyi öğrendik. Öğretmen yoksa kitap var. Kitap yoksa anne baba var. Anne baba yoksa bir büyük var. Televizyon var. Günümüzde sizler ne kadar şanslı olduğunuzu bilemezsiniz. Bizim zamanımızda bunlar yoktu. Öğretmen ders anlatırdı, biz dinlerdik. Bir tane yardımcı kitap bulmak ne mümkün? Ders kitaplarımızı bulamıyorduk, e, şaka bir tarafa. O yüzden sizler kendinizi çok şanslı sayın. Bu kadar afet, bu kadar acil, bu kadar olağanüstü olay olduğu halde görüyorsunuz ki eğitimimiz olağanüstü bir şekilde, en olumlu bir şekilde devam etti. Hiçbir bilgimiz, hiçbir konumuz eksik kalmadı. El birliğiyle bunları hallettik. Ee, peki ne olacak? Böyle mi gidecek hayat? Hayır. Bir gün okullar açılacak. Bizler sınıfımıza geleceğiz. Sizler sınıfınıza geleceksiniz. Arkadaşlarınızla görüşeceksiniz. O en sevdiğiniz arkadaşlarınızla. Herkesin kimin arkadaşı olduğunu, en çok kimlerin sevildiğini tabii ki biliyoruz. Ben de sizleri seviyorum. Benim de arkadaşlarım var okulda. Ben de onları özledim. Öğrencilerimi özledim. Geçecek bu günler, merak etmeyin. Karşılaşacağız, sohbet edeceğiz, güleceğiz, eğleneceğiz. Bunların yanında en önemlisi eğitim öğretimimize sınıf ortamında yine devam edeceğiz. Peki sınıf ortamında eğitim öğretime devam ederken E B A'yı unutacak mıyız? Hayır. E B A T V'yi unutacak mıyız? Hayır. E B A'dan çalışma göndermeyi unutacak mıyız? Hayır. İnternetteki e, ders videolarını unutacak mıyız? Hayır. Kitapları, test kitaplarını, konu anlatım kitaplarını unutacak mıyız? Hayır. Sakın ha. Ne kadar e, normale dönsek de, okul ortamına geçsek de bir şeyi öğrendik. Eğitim öğretim sadece sınıfla kapalı bir ortamda yapılan bir şey değil. Sınırları sınıfın dışına taşan, okulun dışına taşan, dünyaya taşan, hele hele internet ortamında devletimize sunduğu bu kadar E B A imkanı varken ne yapacağız? Bu öğrendiklerimizi çalışma sistemimizi okul açıldığında da devam ettireceğiz. Peki okul açılıncaya kadar ne yapacağız? Okul açılıncaya kadar da boş kalmayacağız tabii. Ee, E B A T V kesinlikle sizlere içerik üretmeye devam edecek. Bizler oradan size çalışma göndereceğiz. İhtiyacı olanlar kullanacaklar. Video çekmeye devam edeceğiz. Bu e, çektiğimiz videolarla üçüncü sınıfa daha hazır, daha etkin, daha aktif bir şekilde katılma imkanı bulacaksınız. Biz bu günleri zarar değil kar hanesine yazacağız. Kesinlikle.
Bu e, pandemi dönemi, bu kovid on dokuz dönemi bize zarar ettirmedi. Aksine kar etti. Yeni bir çalışma şeklini bize öğretti. Şimdi evet yanımda değilsiniz. Sizlere elimle karne veremiyorum ama e, öğrencilerimi bir bir yanıma çağırıyorum. Önce Esma, Esma El Abud. En sevdiğim öğrencilerden, gözümün bebeği, sınıfımıza katılan öğrencilerden karnen hayırlı uğurlu olsun. İnternette var. E, e, okulda karneni alabilirsin. Sonra Abdullah Yıldız. Abdullah canım benim. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim, sağ ol. Ee, evet, duyuyorum, duyuyorum. Kitap okuduğunu duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, karneni aldın, teşekkür ediyorum. Melis Kaya. Akıllı kızım Melis. Ee, bir rahatsızlık geçirdiğini duydum. Çok geçmiş olsun, çok üzüldüm. İnşallah sağlığına kavuşmuşsundur. Ee, bundan sonra sağlığına çok daha dikkat edeceksin. Çalışmalarını hız kesmeden, ara vermeden aynen devam ettireceğinden eminim. Asya Yıldız. Asya, sevdiğim öğrenci, beğendiğim öğrenci, çalışkan öğrenci, e, kendini aşan bir öğrenci. Çok teşekkür ediyorum Asya. Umarım üçüncü sınıfta da aynen böyle devam edersin. Emirhan Özaslan. Çok emek veren bir öğrencim, çok çalışan bir öğrencim, çok sevdiğim bir öğrencim. Hepinizi seviyorum. Hiçbirinizin diğerinden daha az sevildiğini, daha çok sevildiğini mümkün değil düşünmüyorum. Sizlerin de öyle düşünmediğini biliyorum. Ama her öğrenci ismi geldiğinde en sevdiğim öğrenci diyorum ağız alışkanlığıyla. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Emirhan, gözlerinden öperim. Selam söyle annene babana. Armin Halisdemir, çok hanımefendi, çok güzel, çok sevdiğim öğrencilerimden biri. Anne babası bu süreci çok iyi değerlendirdi. Armin çok iyi çalıştı. Eminim üçüncü sınıfa da aynen böyle gider. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Arda Rüzgar Kartal, sınıfımın en şirin, en güzel, en iyi öğrencilerinden biri. Merhaba Arda. Karneni ellerimle vermek isterdim. Kısmet değilmiş. Ee, inşallah e, gelecek yıl veririz. Kendine iyi bak. Tatili boşa geçirme. Yağmur Öncül, Yağmur Damla benim en sevimli ikizlerim. Hangisini daha çok seveyim bilmiyorum. Birine aferin desem diğeri alınıyor, birine aferin desem diğeri alınıyor. İkinizi de yürekten, canı yürekten çok seviyorum. İkiniz de benim göz bebeğimsiniz. Hem Yağmur hem Damla, e, ciğerimi açıp içine koysam doymam. Çok seviyorum sizi canlarım benim. Mesut Bektaş, evet. E, çiftlikte bu dönem çok çalıştı. Hem derslerine hem çiftlik işlerinde babasına yardım etti. Çok takdir ettim onu. Önümüzdeki süreçte de hem derslerini hem babasına yardımı sürdüreceğini bildiğim bir öğrenci. Maşallah çok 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 iyi günler görecek.
Naz Tıraş, sınıfın en neşeli, en gülen, en çok espri yapan öğrencilerimden biri. Nazım, seni çok seviyorum. Annene babana selam söyle. Keşke karneni ellerimle verseydim. Umut Boz. Umut benim e, gerçekten sevdiğim öğrencilerden biri. Bir dönem böyle bir sessizlik yaşamıştı. Sonra açıldı. E, Umut, keşke karneni ellerimle verseydim. Keşke sana bir defa sarılabilip öyle tatile girseydim. Kısmet değilmiş. Kendine iyi bak. Yılmaz Çınar Çevikel. En hassas öğrencilerimden, en duygusal öğrencilerimden, en güzel öğrencilerimden, en içli öğrencilerimden. Çok duygusal bir öğrencim. Onun duygularını incitmemek inşallah e, böyle devam eder. Hiçbir insan hayatta onun duygularını incitmez. Çok duygusal bir öğrencim. Çok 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 seviyorum. Keşke bugün özellikle sana sarılıp karneni elimle verebilseydim. Hatice Sevde Karakaş. Hatice, nasılsın, iyi misin? Çok seviyorum seni kızım. Çok başarılısın, çok iyisin. Eminim yaz tatilini de çok iyi geçireceksin. Ee, kitaplarla, dergilerle, testlerle. Bu arada video atacağız. Videoyla, E B A T V ile mutlaka ve mutlaka üçüncü sınıfa en iyi şekilde hazırlanacağından eminim. Keşke karneni ellerimle verebilseydim. Sırada Efe Sarkanok var. En yakışıklı öğrencilerimden. Ee, evet, en yakışıklı öğrencilerimden, en iyi öğrencilerimden, en yani ele avuca sığmaz, neşeli, çok harika bir öğrenci. Seni çok seviyorum Efe. Seneye birlikteyiz. Çok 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 öpüyorum. Annene babana selam söyle. Sahranur Aktürk, canım benim. Üç ayı sensiz geçirdim. Keşke, keşke, keşke beraber olsaydık. Keşke bugün karneni ellerimle verseydim. Sizleri şarkılarla, türkülerle, oyun havalarıyla oynatarak tatile uğurlasaydım. Kısmet değilmiş, üzülmüyoruz. Evet, içimiz biraz buruk. Olsun, kısmet, kader ne varsa onu yaşamak zorundayız. Fatma Simay Demirer. Çalışmaya doymayan öğrencim, kitap okumaya doymayan öğrencim, test çözmeye doymayan öğrencim, öğrenmeye doymayan öğrencim. Allah bahtını aklın kadar açık kılsın. Yani inşallah çok iyi yerlere geleceksin. Keşke karneni verirken beraber olsaydık, bunları yüzüne söyleyebilseydim. Ayaz Sevgen, Ayaz'ım benim, nasılsın, iyi misin? Çok seviyorum seni, çok kucak dolusu sarılıyorum, öpüyorum. Çok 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 özledim. Karneni ellerimle vermiş gibi kabul et. Teşekkür ediyorum canım. İyi günler. Tatili boşa geçirmiyorsun ama.
Tunç Bora Tanaoğlu. Yakışıklı öğrencim benim. Seni çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Keşke kucaklasaydım doya doya şarkılarla, türkülerle. Biliyorsunuz bizim e, karne günlerimizde bol oyunlarımız vardı. Erik dalı gevrektir falan. Oynardık, eğlenirdik, karnelerimizi alır eve öyle giderdik. Kısmet seneye. Tunç, çalışmayı bırakmıyorsun, aman aman. Evet, Ela Özden. Nasılsın Ela? İyi misin canım? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çalışmayı aksatmıyorsun. Sakın ha sakın çalışmayı bırakmıyorsun. Üçüncü sınıfa bomba gibi giriyorsun. Seni seviyorum. Çok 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 seviyorum. Annene babana selam söyle. Rüzgar Toygun. Akıllı oğlum benim. Akıllı Rüzgarım. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Çalışmaya devam et. Kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sevgiyle, hasretle kucaklıyorum. Annene babana selam söyle. İyi günler. Nisan Tirenç. Haberlerini alıyorum Nisan. İyi çalışmaya başlamışsın, iyi okumaya başlamışsın. Artık kendini aşmaya başlamışsın. Eminim ki üçüncü sınıfta çok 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 başarılı bir öğrenci olacaksın. Zaten çok başarılıydın. Eminim bunu katlayarak devam ettireceksin. Berat Köse. Akıllı oğlum Berat. Nasılsın, iyi misin? Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni seviyorum. Çok özledim. Hem seni hem arkadaşlarını çok özledim. Karneni keşke ellerimle verseydim, şarkılarla, türkülerle verseydim, sizler bana şiirler okusaydınız, hep beraber eğlenseydik, güzel bir karne günü, karne heyecanı yaşasaydık, olmadı. Kısmet değilmiş. Annene babana selam söylüyorsun Berat. Ee, çalışmayı yaz tatilinde bırakmıyorsun. Sakın ha. Yusuf Barbur. Seninle e, çok güzel günlerimiz oldu ama bu pandemi döneminde sanırım telefon hatlarında bir sorun vardı ya da ailenin telefonunda bir sorun vardı. Pek e, görüşemedik. Ama eminim bunu izleyeceksin. Eminim çalışmanı aksatmayacaksın. Çok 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 iyi olacaksın. Akıllı oğlum Yusuf. Kucak dolusu selamlar, öptüm. Annene babana selam söyle. Semra Akıyor. Çalışmaktan bıkmayan, usanmayan akıllı Semra. Seni çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Keşke keşke güzel süslenmiş karneni ellerimle verseydim, sarılsaydım, hasret giderseydim. Kısmet değilmiş artık seneye. Annene babana selam söyle. Seni çok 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 seviyorum. Tatilde çalışmayı bırakmıyorsun. Aman ha.
Arjen Karacan. Akıllı öğrencilerimden biri, çok sevdiğim öğrencilerden biri. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Hanginizi biraz daha sevebilirim ki? Hepiniz kanımdan canımdan birer parça gibisiniz. Sizleri çok seviyorum. Evet Arjen, keşke bugünü beraber geçirseydik. Keşke karneni ellerimle verseydim. Kısmet değilmiş. Annene babana selam söyle. Hoşça kal. Sakın ha sakın yaz tatilini boşa geçirmiyorsun. İrtibatı kesmiyorsun. Mutlaka ve mutlaka görüşmelerimiz telefonda, WhatsApp'ta devam ediyor. Çalışmalarınızı devam ettiriyorsunuz. Serkan Sevince. Yakışıklı oğlum benim. Nasılsın, iyi misin? Ee, evet, annen babam bana WhatsApp'tan sürekli çalışmalarını atıyor. Ee, çok iyi çalıştığını biliyorum. Eminim ki bomba gibi geleceksin. Zaten çok iyiydin, zaten çok iyiydin. Çok çok daha iyi olacağına eminim. Ee, kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Annene babana selam söyle. Yaz tatilini bomba gibi çalışarak hiç eksiltmeden devam ediyorsun. Zehra Kılıç. Akıllı öğrencim Zehra. Seni çok seviyorum. Nasılsın, iyi misin? Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Annenle görüşüyoruz, babanla görüşüyoruz. Haberlerini alıyorum. Çok iyi çalıştığını biliyorum. Ama bunu daha bir üst seviye çıkaracağından da eminim. Sendeki seviye çok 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 daha yukarılara çıkmaya müsait, biliyorsun. İkimiz de biliyoruz. Defne Türkan. Akıllı kızım Defne. Annenle sürekli görüşüyoruz. Babanla sürekli görüşüyoruz. Haberlerini arıyorum. E, durumunun ne kadar iyi olduğundan haberim var. E, çok iyi çalıştığından haberim var. Keşke beraber olabilseydik. Keşke karneni elimle verebilseydim. Kısmet değilmiş. Sakın sakın yaz tatilini boşa geçirme. Çalışmalara aynı hızla devam et. Ayça Çapar. Ayçam Ayçam ay parçam demeden duramıyorum. Güzelliğine hasret kaldım. Üç aydır senden ayrıyım. E, keşke bugün beraber olsaydık. Mümkün değilmiş. Artık seneye annene babana selam söyle. Yaz tatilini şimdiden daha iyi geçireceğini, daha çok değerlendireceğini, çalışmalarını aksatmayacağını biliyorum. Hamza Şahin. Hamza, babanla konuştum, annenle konuştum. Çok çok iyi çalıştığından haberim var. Çok güzel karneler hak ettin. Çok güzel karneleri e, süslemeli, işlemeli, dan, yani ne bileyim böyle yapıştırmalı karneleri hak ettin ama maalesef bu yıl böyle olacak. Seneye görüşürüz. Annene babana selam söyle. Hülya Ataman. Sevgili Hülya'm benim. Nasılsın, iyi misin? Seni çok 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 seviyorum. Çok özledim.
Hasretle öpüyorum. Yanıma çağırıyorum. Karnemi vermiş kabul ediyorum. Keşke gerçek olsaydı ama dönem bunu gerektiriyor. Ee, böyle kabul etmeni istiyorum. Hülya ile öğrencilerim bitti. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Ahmetler, Mehmetler, Aslılar, Ebrular, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi e, hasretle öpüyorum. Bu pandemi döneminde yüzlercenizle tanıştım. Hepinizden mesajlar aldım, telefonlar aldım. Ee, özellikle dersler için çok teşekkür ettiniz. Hiç teşekküre gerek yok. Biz öğretmenliğimizi sizin için yapıyoruz. Ne kadar yaparsak azdır. Yine yaz tatilinde de çalışmalara devam edeceğiz. Ee, konu anlatımlarına, soru çözümlerine devam edeceğiz. Siz bunların hepsine fazlasıyla layıksınız. Biz size ne kadar hizmet edersek azdır. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Ama çalışmaya ara vermiyoruz. İletişime ara vermiyoruz. Haberleşmeye ara vermiyoruz. Kesinlikle irtibatı koparmıyoruz. Öptüm. Hoşça kalın.